Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ero. Bugün arkadaşlar Mortis'le 3 tane trick shot atmaya çalışacağız. Eğer atamazsak bugün kulübümü dağıtıyorum. Arkadaşlar benim zamanında eski kanalda açtığım bir tane kulübüm var. Çok da iyi bir kulüp değil tabi. Eğlencesini açmıştık yani. Eğer 3 tane trick shot atamazsam kulübümü dağıtıyorum. O halde gençler, video geçmeden önce like atmayı ve hala da abone değilseniz abone olmayı unutmayın diyorum. O halde arkadaşlar videoya geçelim. Evet gençler, Mortis'imizi aldık. Mortis'in bu arada arkadaşlar 505 kupa. Ama arkadaşlar gece cadısı kostüm var, o halde başlayalım. Ya çok da iyi bir kulüp değil de yani. Anısı var. Hadi bakalım. Gelin lan buraya. Lan adam atıyor bu arada. Oğlum öldüm lan. Like attınız mı? Like attıysanız kazanırım bu turu. Bas abicim, bas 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 bas. Trick shot atarak atmaya çalışacağım. Abicim sal beni, sal beni, sal beni, sal beni, sal beni. Kardeşim ben buradan trick shot'ı nasıl atayım? Hayır, şuradan atabilirim mesela. Tamam. Atma lan, atma, atma. Allah belanı ver. Bas abicim, bas abicim, siz önden gidin. Ben top alacağım. Bas abi, bas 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 bas. Lan oğlum. Tamam, ilkini attım. Tamam, çok iyi. Birinci trick shot'ımızı attık ve kazandık, çok iyi. Bir an maç bitmedi zannettim ya. Tekrar oynaya basalım, belki görev falan vardır. Bu arada like atmadıysanız atmayı unutmayın. Tamam, birincisini attık, çok iyi. Bismillahirrahmanirrahim. Önce bu dua ediyormuşum. Bu arada arkadaşlar küfürü azaltmaya çalışıyorum. Sakın küfür etmeyin. Evet, ben basayım şöyle. Durun oğlum bir sakin. Aha aha aha. Bende mi, bende mi, bende mi? Ya. Golümü çaldı. Oğlum öyle de atılır mı lan? Kafamı ya. Ver o topu. O topu bana ver. Topu kazanmak istemiyorum artık. Neyse, artı 2 Mortis'i de kasıyoruz. Bak tekrar oyuna görevi varmış. Bu yüzden tekrar oynaya basıyoruz. Kahve çektim, kahvem bitmiş ya. Mahmut. Bu arada arkadaşlar açıklama kısmında Discord'umuza gelmeyi unutmayın. Çok güzel etkinliklerimiz var. Beklerim hepinizi. Benle de orada tabii sohbet edebilirsiniz. Bismillah, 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 bismillah. Şimdi ne yapıyoruz abi? Şunu almıyoruz önce. Şu lavı. Pardon arkadaşlar, kusura bakmayın. Tamam tamam. Hacı bunlar çok fena vuruyor. Oğlum sen bana nasıl vurdun oradan? Bir dakika. Amacım sadece trickshot'la gol, trickshot, trickshot, trickshot. Lan oğlum. Allah belanı vermesin. Ya abi ya. Bilgisayardan kötü oynuyorum bu arada, söyleyeyim bunu. Mobilciyim ben. Ama maalesef bilgisayarda oynamayı öğrenmeye çalışıyorum. Konuşamıyorum. Şu topu verin bana. Penguen sal beni penguen. Aa, attım. Değil mi? Uy! Fena attım ha, çok iyiydi. 2. Tamam. 2. 3. 3 yapacağım. Hadi bakalım. Sarı var mı? Tekrar oynaya basmayı unuttum. Neyse bir şey olmaz. Ender. Hiçbir şey çıkmadı. Basalım. Tamamdır, çok iyi. Bir daha, bir daha, bir daha. Aha, açıyoruz. Hadi 1 2.
Hadi. Ya yapma ya. Neyse 2 de iyidir. Acı. Kime çıkıyor, kime çıkıyor, kime çıkıyor? Bakalım bakalım bakalım. Prota çıktı. Wasabi gücü. Basıyorum. Acı. Bakalım kime gelecek? Kime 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 kime? Bul. Wasabi gücü. Bakalım geliyor mu bir şey? Artı 30 kupa. 320. Yok, açamıyoruz. Keşke açsaydık. Bu arada arkadaşlar kulübümü göstereyim. Kulübüm şöyle. Tatlı bir kulübüm yani. Ben bu kulüpte kalmak isterdim yani açıkçası. Burada benim has takipçilerim var. Kulübüme gelen. Kick type. Kick zamanları açmıştım ben bunu. O halde basıyoruz. Bir tane trick shot atmam lazım. Bir tane. Dua edin atayım. <clears throat> Başlıyoruz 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 ve Rico, Max, Piper. Piper mı? Evet Piper. Tamam. Tamam, o gol bende, o gol bende, o gol bende. O gol bende. O gol ben. Ama nasıl atayım onu? Amacım sadece gol atmak, o kadar. Ama geliyorlar lan. Hayır hayır hayır. Sakin olun lavuklar. Sakin olun gençler, sakin olun. Ama ben de dümdüz dalıyorum. Yok böyle bir şey ya. Bu arada yedik. Yok yemedik. Gel buraya Max. Sen niye o kadar hızlısın? Yok. Oğlum gol yedik lan adam öldüreceğim diye. Gençler siz dalın. Dalın. Sinirlenmeye başlıyorum. Bas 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 da. Oğlum golü benim atmam lazım. Kardeşim şimdi o gol bende. Bende bende bende. Geçer mi? Allah senin cezanı vermesin. Mümin kardeşim. Bismillah. Piper çok fena vuruyor. Oğlum öldüm lan. <clears throat> Yapma yapma yapma. Oba tuttuk. Bak şimdi ne yapacağım? Oğlum direkt özellik bitiyor. Öldüm. Öldük ya. Gelme gelme gelme, çok iyi. Tamam doyuyorum doyuyorum doyuyorum. Hemen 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 hemen. Atar mıyım lan? Atarım. Ama oğlum ben nereden hasar yiyorum? Rico ile vuruyor ki. Burada kalayım da. Kendimi belli etmeyeyim. Ulti atmak istemedim. Boş boşuna belki trickshot atarım diye. Canımı doldurmam lazım. O golün gelmesine izin vermem. Uy, ben fenayım. Fenayım. Edit yapın buraya. <laughs> Oğlum maç bitiyor lan. Kaybediyoruz. Gidin gol atın bari. Bas bas, hepsini öldürdüm. Gol atın. Helal. Tamam. Şimdi uzatmalara geliyoruz. Bismillah bismillah. Ya sen ne yapıyorsun? Oğlum bak vurup vurup duruyor ya. Atma, izin vermem. Oğlum öldüm lan. Uzat. Trickshot atamam ki. Nasıl ben trickshot atacağım şimdi? Yiyelim oğlum, maç bitsin ya. Trickshot atamayız. Aha 500. Açabiliyor muyuz kutu bakayım? Ulan tekrar oynaya basmadım ya. Aha açabiliyoruz. Ne geliyor ne geliyor ne geliyor ne geliyor?
100 tane Byron'a şey geldi. İsmini unuttum. Arkadaşlar son turumuza giriyoruz. Eğer trick shot atamazsam kulübü maalesef dağıtmak zorunda kalacağım. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah atarım. İnşallah. Gelin buraya. Oğlum alırdım ya. Mermim dolmadı ki. Doyuyorum doyuyorum, gelin buraya. Yapma, kulübümü dağıtmak istemiyorum be. Basın abi, bas abi. Vallahi bastım vallahi. Yani oğlum ne yaptın? Kimdi o? Prot muydu? Nasıl bir özellikti o? Etrafı dağıttı. Gelin abicim, gelin kardeşim benim. Gelin kardeşim. Uzatmalara da kalmak çok kötü bir şey. Yani trickshot atılmıyor. Of, fena kaçtım. Of Colt. Ben bile gaza geliyorum. Lan oğlum niye öyle oldu? Edgar yedik galiba. Yapma. Yapma. Trickshot. Lütfen. Lütfen. Beyler önden dalın, ben trickshot atacağım. Önden dalın abicim. Önden dalın. Ben niye topu alamadım? Boşa attım ultiyi. <laughs> Ya Rabbi. Mortis çok da iyi oynadığım sayılmaz. Gelin abicim, gelin abicim. Ciddiye aldım bak. Like atın. Atayım. Like attınız mı? Attınız. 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 Ben de değil. Ben de değil. <laughs> Gaza geldim. İkinci ekrana geçtim ben. Yedik. Abi yapma ya. Allah cezanı vermesin ya. Bela okumuyorduk, kusura bakmayın da. Ya ne tekrar oynası ya. Gençler şimdi bu emektar kulübümüzü bak 6 gün önce. Ben bunu hiç dağıtmak istemiyordum. Bu arada arkadaşlar Brawl Stars profilim Piper'ın ya. <laughs> Oğlum üzüldüm lan. Arkadaşlar maalesef video uğruna kulübü dağıtmam gerek. Geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videolarıma beklerim hepinizi. Öpüyorum. Öpüyorum sizi ve kalp. O nasıl kalp öyle? Öpüyorum sizi, tamam. Şimdi arkadaşlar aile dostu can kulübümüzü maalesef dağıtıyorum. Başkanlığa kime veriyorum? Bakalım bizde en çok yazı. Bakalım başkanlığı. Neyse direkt çıkalım. Arkadaşlar dağıtıyorum maalesef. Yeni kulüplerde görüşürüz ve Aa. Kick tayfa. Hayır. Maalesef dağıttık. Evet. Vay be. Emektar can kulübümüzü dağıttık be. Neyse, yeni kulüp oluştururuz. Bir dahakine video konusu olur. O halde gençler kendinize iyi bakın. Dikkat edin. O halde gençler bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.